İran'a girişi yasaklı ünlü şarkıcı Moein'in Van konseri öncesinde izdiham yaşandı. Sanatçının İranlı hayranlarının içeri girmeye çalıştığı sırada cam kapılar kırıldı. Tehlikeye aldırış etmeyen çok sayıda kişi ezilme tehlikesi yaşadı.
Kalabalık bir an önce içeri girebilmek için akın edince kapılar kırıldı. Konser öncesi tehlikeli anlar yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İran İslam Devrimi'nin ardından A B D'ye yerleşen ve ülkesine girişi yasaklanan Moein, Van'da sevenleriyle buluştu. İran'ın en iyi viyola çalan sanatçısı unvanına sahip olan Moein, yüzüncü Yıl Üniversitesi kampüsündeki kapalı spor salonunda sahne aldı. Konser için İran'dan Van'a gelen binlerce hayranı spor salonu önünde saatlerce kuyruk oluşturdu.
Moin'i çok seviyorum. Ee, teşekkür ediyorum. <laughs>
Moin'i çox sevirəm. Mən zəhmət ilə gəlmişəm Moein konsertinə.
Kapı önündeki yoğunluk izdihama dönüştü. Cam kapılar kırıldı, ezilme tehlikesi geçirenler oldu. Zaman zaman seyircilerle güvenlik güçleri arasında tartışmalar da yaşandı. Kalabalık salona alındıktan sonra organizasyon devam etti. Konser saati geldiğinde İranlı sanatçı sahneye çıktı. Basına kapalı olan konserde şarkılarını seslendirdi.